Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ömer. Bugün e, Box Simulator Rank'ın dördüncü bölümü. Önceden de <coughs> önceden de dört demişim ama üçmüş o. Yanlış yazmışım. Hemen şunları alalım. Bilerek sesi kısıyorum, öbür türlü benim sesim gelmiyor. Bayağı şey var bak bugün. Bir tane mega kutu alacağız bir tane. Gizemli.
Mythic.
Efsanevi yazmadı. Bakalım ne geliyor. Kostüm bu galiba. Yok lan. Kraker adam geldi. Hemen şunu bak, beş tane star. Bunlardan bir şey gelir inşallah. Bir destansı gizemli falan iyi olur.
Super rare.
<coughs> Bakın dört gündür hastayım. Hasta olduğuma rağmen video atıyorum. Ne olur bir beğenin ya.
Super rare.
Bu bitti. Görevlerden bir tane mega kutu var. yedi yazdı, normal. Yani bir şey vermeyecek. İki tane mega kutu var. Etkinlikten aldım. Ee, ne yapacağız, bitti. Bu arada efsanevi çok zor ha. Öyle kolay deyip geçmeyin. Ay, çok hızlı geliyorlar. Hani o yıldız gibi bir şey var, çok hızlı geliyor. Bir dakika. <coughs> Bakayım, burada yokuz. Önceden yirmi dörde girmiştim bir kere.
Rare.
Ben birazcık kupa kasayım. Arkadaşlar şimdi düşündüm. Biraz elmas alıp galaksi açacağım. Galaktik açacağım. Dün yani e, ben şey teklifleri aldım da. Yani çünkü dün akşam gelmişti, oyundaydım ben bir de. Hemen aldım. Arkadaşlar on iki tane topladım. Yanlışlıkla var ya kapatıyordum ha videoyu. <clears throat> Ben şey dedim, acaba efsanevi mi alsam diye düşündüm de. <coughs>
Epic.
Yani ya bir şey gelmiyor. Ananı, Amber geldi. Oha. İlgili efs... Bu ne? Uf. Ha, kostümmüş. <laughs> Ne? Oğlum ne oluyor bugün? İki efsanevi açtım. Oğlum bir tane efsanevi yerine iki tane, bir tane de kostüm aldım. Çok iyi be, çok iyi be. Ya R T de geldi. Ne oluyor bugün? Çok iyi lan. Bir tane daha verirsem var ya helal olsun diyeceğim oyuna. Bitti. İki tane, üç karakter. Amber, Meg, R T. Of be, of mükemmel. Hadi bir tane de mega kutu patlatalım. Uf be. Leon'un eşeğlerini aldık mı? Bu ne lan? Dayı sen ne yaşıyorsun? Lou'yu almadık bak, hatırlıyor. Almışız. Ha, şunları almamışız. Ama bu niye yok? Ne sonra alırım ya. Bak laga girmiş galiba. Hemen şunları fullleyelim de. <coughs> Tamam. Bir de nerede o? Meg. Meg yok. Meg yok. Meg nerede? Ha burada. Arkadaşlar annem aradı da. Şöyle Meg'i de fullledim, hemen açalım. altı ya, savaş kutusundan altı geliyor. Şöyle kutu açacağım bilerek, yani onlar gelsin diye, özellikler gelsin diye açıyorum. <coughs> Tamam artık kendimiz alalım. Bunu açacağız. Buradan ya yanlış, neyse. Bunu açacağım. Bu kalsın. Meg'e bir de kostüm alalım. Şunu alacağım. Meg tamam. Şimdi Amber'dayız. E, bu olsun. Şu. Ee, şu. Bir de Amber'da da kostüm alalım. Bak bu çok iyi. Of be. Bir efsanevi yerine iki efsanevi, bir kostüm, bir tane de şey çıkarttım bak.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar da görüşürüz. Bay bay.